Evet beyler. Ben tamamım, uçağa yetişeceğim.
Baya baya gidiyorsun yani.
Yani bir mevzuya daha karışmazsanız gideceğim. Bana bakın. Öyle he deyince dönüp gelinecek yere gitmiyorum. O yüzden birbirinize dikkat ediyorsunuz. Böyle bir yerden bir yere giderken birbirinize haber veriyorsunuz. Kahramanlık yapmıyorsunuz. Ormandır, kapalı depodur, o tür mekanlara giderken dikkat ediyorsunuz. Ne bileyim giderken yanınıza el bombası alıyorsunuz, kalaşnikof alıyorsunuz.
Tamam, tamam anladık.
Yani özetle birbirinize dikkat ediyorsunuz. Bana bak, buna sahip çık, bu dinlemez şimdi beni, tamam?
Duyuyorum.
Lan, sanki ben çok meraklıyım. Gidip de dönmemek var oğlum. İşin ucunda ölüm var, ölüm. Gel buraya.
Dikkat et kendine.
Hadi. F G S ile Almanya özü kalmasın lütfen.
Bul beni.
Çıkarken kimse görmedi değil mi?
Yok abi yok.
Abi biri gidiyor. Boş ver gitsin. Kalanlar bize yeter. Başlıyoruz.
Hadi çocuklar, hadi. Acele edin. İyi akşamlar. Evlere. Hadi abi ama ya.
Kaç kaç!
Ne oluyor lan? Koş lan koş koş. Koş lan koş.
Geri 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 arkaya tut. Abi gel.
Yamaç! Kemal. Kemal. Sarıldım oğlum. Tamam oğlum, sen de bana sarıl lan. Sarıl oğlum, sarıldım lan. Düşme düşme Kemal. Sarıldım lan. Sarıldım oğlum, sen de bana sarıl lan. Kemal. Kemal. Sarıl lan bana, sarıl bana. Çok kötü döverim seni. Kemal. Kemal. Araba, araba, araba! Kemal. Oğlum kalk. Kalk. Kemal.
Ay. Kardeş miyiz? Can miyiz? Tek miyiz abi?
Kemal ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun? Bu harcama enerjini. Dur. Tamam halledeceğiz.
On, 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 on kardeş miyiz? Can mıyız? Tek miyiz abi?
KARDEŞİZ, CANIZ, TEKİZ. Tamam, tamam. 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 Tamam.
Kemal.